Hülya Hanım, iki tane ödül. Gerçekten tebrik ediyorum. İkinci Uluslararası Elmas Ödül Töreni bütün coşkusuyla devam ediyor. İki ödülü elinizde tutuyorsunuz. Duygularınızı almak istiyorum efendim.
Çok mutluyuz. Biri yapımcı olarak, biri de yaptığım programın başarısı olarak çok mutluyum. Çok güzel. Organizasyon da çok güzeldi. Her şey çok güzeldi. Ama tabii bunların tek başına hiçbir anlamı yok. Biz çok büyük bir ekibiz. Ekibin bir kısmı burada. Keşke onları da şöyle yanıma alsam. O kadar mutlu olurum ki birlikte olsak burada. <laughs> Hepsi adına, herkes adına.
Ne mutlu, ne mutlu. Gerçekten çok başarılı bir yapımcısınız.
Teşekkür ederim.
Peki sizi başka hangi projelerde göreceğiz diye de sormak istiyorum. Tabii iki ödül de elinizdeyken.
Valla şimdi tabii ben televizyon yapımcısıyım ama artık biz de dijitallere adım attık. Bir iki tane çok büyük projeyle inşallah sezonda diyelim Eylül, Ekim gibi göreceğiz.
Peki, İnşallah onlar da ödülle taçlanır.
İnşallah. Çok teşekkürler.